Memo'yu partner yap. Der. Ya Memo'nun kıyafeti yok. Onu nasıl yapılıyordu bilmiyorum ha. Ha, bağlantı mıydı? Ee, can dost. Partner. Değil. Memo. Senin yanında kimse var mı şeyde?
Efendim kanka. Hayır.
Yok mu? Kanka ben sana onu.
Kanka ben hiç bilmiyorum. Daha hiç yapmadım yani onu. Dediğin olayı hiç yapmadım. Bilmiyorum nasıl yapılıyor.
Dur bir dakika. Allah Allah. Hah, buradasın, tamam. Bağlantı isteği. Ee, hangisini hangisi arkadaşlar?
Kardeş yap kardeş.
Aa, ben birine yolladım. Bir dakika Memo, nasıl yapacağını söyleyeyim. Bakayım.
Aa dur dur.
Aa, ben Sivaslı'yla niye öyleyim?
Buldum. Buldum buldum. Arkadaşlık isteği yeriymiş. Tamam kanka. Ama şeyde gösteremiyorum ben mesela. Lobide göremiyorum ya.
Ya bizim Ahmet de. Allah, Ahmet'i şey yapayım ama ya. Kardeş olarak ekleyeyim yanıma lan. Ahmet neredesin?
Tam tam buldum da. Şimdi şeyi nasıl yapacağım? Burada yan yana durma olayı nasıl oluyor ki onu bilmiyorum.
Yan yana nasıl duracağız arkadaşlar? Ya geçen anlattığım Ahmet işte, Sivaslı var ya. Aynen, eskiler bilir Sivaslı'yı. Askerde. Ya bir dakika dur dur tamam bekle. Eskilerden birini çekiyorum. Aa, Yunus. Yunus.
Efendim abi.
Yunus, e, Sivaslı kim anlatsana bir.
Sivaslı kim? Ahmet diye biriydi abi. Bizim klandaydı.
Aynen.
Onun nerede şu an?
Nerede şu an?
Abi oyunu bıraktı.
Askerde değil mi?
Yok abi askerdeydi de geri geldi. Bıraktı abi, oynamadı daha.
Ha, izleyiciler inanmıyor da bende sevdalı kısmında o.
Lan.
<laughs> O yüzden.
Allah Allah.
Aynen.
<laughs>
Ama şimdi gitti, çocuğa ayıp olmasın dedim lan. Bir yerden yine bağlantı isteği yollayacağım da ama göremiyorum onu.
Ha, sorun yok abi, oynamıyor ya. Zaten bıraktı, light oynuyor.
Ha, bıraktı mı?
Evet evet light oynuyor.
Ha, okey okey. Tamam o zaman. Tamam, ben seni hop gönderiyorum.
Tamam abi.
Hah, gördünüz mü? Ee,